Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat.
Ben Davut.
Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2'nin
They didn't make it.
I don't want to think that, but I gotta agree.
bataklık bölümünün 3. bölümüyle daha beraberiz. Gece kondu semti. Severiz. <laughs>
<laughs>
Oh yeah.
Çünkü yeni
Aynen öyle abi. Çin Çin'e dön burası.
That fixed me up real good.
dön hocam. Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz abi?
Hemen başlayalım.
Kapıyı açıyoruz.
Yavaş yavaş finale doğru ilerliyoruz.
Nanoteknoloji.
Let's look for.
Hadi bakalım. Emin adımlarla.
Lan benim ölmüyorlar bazen de ha.
Zaten aynen ölmüyorlar harbi.
Pam patlamış.
Bir dayı oğlu.
Gel bakayım yeğenim.
Bize börek çörek çıkmıştır.
Is there a way out of the village? Oh, come on, man. It's not funny anymore.
Yeğenim hop seni bir öldüreyim yeğenim.
Ellis, come on, man.
I'm grabbing pills.
Hop, şuradan bir aşağı uç bakalım hoppa. Yeğenim gel hoppa hop.
İzlik abi. Bunlar nece dil konuşuyor acaba ya? Oha dayı oğlu. Karavanın üstünde ne işin var senin? Abo biri kellesini uçurdu ama.
Hem şurada bir katana ne güzel gider be.
I have no idea if that was true.
Lan <laughs> vuram adamla katana varmış hiç de ses etmiyor ya.
What was that for?
Yok katana pala varmış, dur pardon.
Katanası oğlum. Pala var.
Boomer.
Mor var ileride.
Hey, I'm reloading.
Ben öldürmüşüm ben. <laughs>
Öldürmüşüm ben.
Aman içeride şey var, riskli. Ateş etmeyin. Gel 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 hoppa. Hop. Atla lan.
Reloading.
At.
Atlamıyor bu. Adam sana atlarsın. Atladı lan. Adammış usta.
Hı.
Aa şey var orada.
Got it.
Hiç.
Şuradan mı çıkıyor?
Bizden daha iyi sıkıyor bu botlar.
Botlar şş, alo. Bize mi bir tek sıkamıyorsunuz ya?
Reloading.
Men.
Biraz sen tekken bu botlar <laughs> nedense salaklaşıyor.
<laughs>
Reloading!
I'm a reload.
Ha tava buldum lan. Tavalayacağım sizi.
Oo. Yumurta var mı?
Yumurta pişireceğiz.
Machete here.
Lan dur palayı aldım. Aa kit var la burada.
I hear a witch crying. Everybody lights off.
Neyse.
Dayı gel.
Günah da neyse ne. Gel yürü ben mi olayım? Lan madem bak şurayı kır kır. Burayı kır.
Dur ananı. Abo nesin lan sen?
Öldü mü o?
Ölmüş. Abi o nasıl atlama ya?
Reloading.
Vallahi üçümüzü de ıskaladı ya. Ben bir şey demiyorum.
Boomer. Reloading.
Abi.
Ben cadı sesi mi duydum bir yerde ya? Aynen.
Aynen cadı.
Bak burada.
Da abimiz.
Reload. Hey, we can use these planks.
Hocam risksiz miyiz? Yok bu bizi. Karı sinirleniyor.
Oh shit.
Öyle şöyle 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 şuradan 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 şuradan.
Osman senin lan.
<laughs>
Look out!
We got guns.
Efendim selamünaleyküm.
Watch out, y'all.
Bunlar da sinirlenecek bu ya. Hiç karışmam.
Raçel sinirlendir Raçel.
Sinirlendirlerse hiç karışmam. Hiç karışmam, hiç karışmam. <laughs> Topuk.
Topuk topuk topuk.
Oğlum şu kadını sinirlendirmeyin lan.
Yazık günah ya.
Kuduruyor, kuduruyor.
You just know this is gonna be some shit.
Duruyor.
Buradan geçelim.
Oğlum gene pala var ya. <laughs> Hayır.
Hey, bridge coming down.
O böyle mi lan bura? Ananı avradını.
Helal olsun Berat'cığım.
Aç hocam, aç aç aç. Aa, koş koş. Abi. Hoppa.
Ana avradına kaldım ben burada.
Lan böyle bir şey mi varmış?
Sen nasıl çıktın lan?
Biraz geri çık, sonra tekrar gir. Reloading.
Oo.
Hocam yardım yardım ha. Adam aşağı atlamış. Koca yürekli abi. Atla Allah Allah. Nişan çekme olmadı. Of, arkadan geliyorlar, bastırıyorlar hemşerim. Aa, tank da geldi. Aa, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Dayı dur dayı.
Öl lan öl.
Siz bir şuraya gidin bakayım. Davut sen bir... Ha, o da var. Sen bir bayıldın gibi.
Bir tık sıçtım gibi de.
Sen bir bayıldın gibi. Tank hala ölmüyor.
Ay senin.
Öldü, seni kurtaracağım hemen. Ha, kusur mu?
Hey, some guns here.
Buraya gelmezler buraya.
Abi bu ne ya?
Oğlum şu scooter'ı. Hadi çekil buradan abi. Boomer var, dikkatli olun.
Boomer! Reloading.
Tamam.
Aşağıdık biz az önce ya.
Ne bileyim abi. Seni tank biraz ağzına etti.
Taking the shotgun.
Ağzımıza sıçtı ya.
Canlardan belli arkadaşlar. Kimin pro olup olmadı. <laughs>
Reloading.
Abi ben bu oyunu aylardır ne oynuyorum yani.
Ya ben de aylardır oynuyorum. Ben bir geçen hafta oynadım. Bu.
That's the house!
Adam
Geldik mi? Hocam bunlar çok geride, çok.
There's a hunter out
Aha.
Hocam hayır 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 hayır. Hayır ben yokum ben yokum ben yokum.
Alsın alsın. Al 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 al.
Hayır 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 hayır. Kör oldum.
Al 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 al.
Kör oldum abi.
Vallahi. <laughs> Aa, Berat ne oluyor?
Hocam ciğerlerimi söküyorlar hocam.
He?
Eyvallah kardeşim benim, en pro sensin.
<laughs> Proymuş görüş. <laughs>
<laughs> Oğlum heyecanlandım, vuramadım adamı. E şimdi bu da seni çekiyor. <laughs>
Çekemez.
Aa, bölümün sonuna da geldik arkadaşlar. Yarınki final bölümünde görüşmek üzere.
Come on, people, come on, get in here.
Bay bay.
Bay bay.
Yeah.